<laughs> Dede, dede bize bak. <laughs>
Aferin çocuklar size. Güzel güzel oynayın.
Amcacım merhaba, nasılsınız?
İyiyim evladım. İşte torunlarımı parka getirdim. Siz nasılsınız?
Ben de bizim çocukları parka getirdim amca. <laughs> Aferin size benim gece ninjalarım. <laughs>
Süper Kahramanlar Departmanı'na hoş geldiniz.
Görev hangimiz için Soner?
Romeo bir şeyler karıştırıyor. Pijamaskeliler.
Ha, gece ninjaları parkı dağıtıyor.
Romeo ve yaramaz arkadaşlarına acilen müdahale etmeniz gerekiyor çocuklar. Gekko nerede?
Haklısın Soner. Gekko! Gekko! Geldim, göreve hazırım.
Sanırım bir şey unuttun Greg. Önce dönüşmen gerekiyor.
Haklısın. Hadi elini çabuk tut. Hadi.
Koruyucu kabini kapatalım.
<laughs> Parkın altını üstüne getirdik. <laughs> Şöyle biraz kestirelim. <laughs> Çocuklar, benim bir planım var. Hadi parktaki şu oyuncağın tadını çıkartalım. He? Kedi çocuk, ne yapıyorsun? Şimdi zamanı değil. Siz sadece dediğimi yapın ve bana katılın. Bakın neler olacak. Tamam öyleyse. Tamam kedi çocuk, tamam. <laughs> Bu çok eğlenceli. Evet, bu çok eğlenceli. Evet. <laughs> Park çok güzel. <laughs> Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Ne oluyor orada? Hey pijamaskeliler! Siz neden burada hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsunuz ki? Bakın ben parkı dağıttım. <laughs> Her yeri berbat ettim. Beni yakalasanıza. İşte tam zamanı. Romeo, buna hiç gerek yok. Ben arkadaşlarımla size sıramı vereyim. Biraz da siz eğlenin. Ne dersin Romeo? Ne? Sahiden mi? Beraber mi oynayalım? Tamam tamam ha tamam. Çocuklar hadi gelin. Eğlence zamanı biraz. <laughs> Bu çok eğlenceliymiş. <laughs> Teşekkürler pijamaskeliler. Beraber oynamak çok eğlenceli. <laughs> Hangimiz yapalım? Çocuklar, bu zevki bana bırakın, tamam mı? Tamam baykuş kız. <laughs> Ama siz böyle çok yavaşsınız.
Bravo pijamaskeliler! Romeo ve arkadaşları iyi bir ders aldılar. Parklar bütün çocuklara ait. Bir daha zarar vermezler umarım. Hoşçakalın.